Evet, merhabalar değerli izleyicilerimiz. Ulusal Uzun Metraj Film Yarışması'nın film gösterimlerinin altıncı gününde on ikinci filmini izledik ve En Güzel Cenaze Şarkıları isimli filmiyle yarışma filmleri gösterimlerini tamamlamış olduk. Bugün En Güzel Cenaze Şarkıları filminin ekibini ağırlıyoruz. Tekrar hoş geldiniz. Ee, seçki koordinatörü olarak şu ana kadar e, burada moderasyonda e, söyleşide bulunduğumuz tüm filmlerle ilgili bir girizgah niteliğinde kısa bir açıklama yaptım şimdiye kadar. Bu arada artık tanıdık yüzler görüyorum ve e, sabrınız, ilginiz, burada bulunduğunuz böyle birbirimize aşina olduk. Tüm izleyicilerimize bir kere daha, Antalya izleyicisine bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Bunu sonuna kadar e, hak ediyorsunuz. Sizin filminiz Ziya Bey, e, şimdi seçkide aslında son dönem Türk sinemasına ilişkin çok farklı hem tematik hem anlatısal odaklar vardı. Ama özellikle sizin filminiz söylemiyle, e, yani tercih ettiği anlatı söylemiyle öne çıktı.
Bu sizin sinemanız açısından yeni bir şey değil ama bu seçki için yeni bir şey. Farklı bir yerde konumlanmış oldunuz. Bunu değerli bir katkı olarak görüyoruz. Biz bu özgünlüğü oldukça önemsiyoruz. Ela ile Hilmi ve Ali'de de aslında biz o kara mizaha yaklaşan, bildiğimiz anlatı yapısını parçalayan, birbirine geçen hikayeler gördük. Burada da benzer bir hikaye var. Biraz bize e, bu hikayeyi oluştururken ve bu söylemi tercih ederken nasıl bir yol izlediğinizi aktarmanız kıymetli olacaktır. Teşekkür ederiz.
Merhaba. Ee, bu filmin böyle hani küçük bir çıkış noktası gibi biraz ona bahsedebilirim. Belki onu özetleyebilir. Ee, aslında bu kimlik dolandırıcılığı ve hani e, uzakta hiç görmediği birine hissedilen büyük duygular, bir yandan da yas ve yastan sonra çıkan bir merakla ilgili bir içerikten etkilenmiştim aslında ee, bir yandan. Ee, ve bir an yani bununla ilgili haberler duyuyordum, olaylar duyuyordum bir yandan. Bu içerik olarak duruyordu, kafamda dolaşan bir şeydi. Bir yandan da bir, bir biçimsel olarak böyle tek tek öyküler, kendi içinde öyküler ama böyle sanki böyle kümülatif gibi öyküler ilerledikçe de böyle birleşme duygusuyla ilgili bir form, bir biçim, acaba öyle bir biçim oluşabilir mi? Yani bir filmin anlatısı tek tek öykü gibi devam edip ama yavaş yavaş birleşebilir mi? Hem ayrı kalıp hem birleşme, böyle bir form denenebilir mi diye düşünerekten e, Yusuf ortak yazarla beraber böyle e, altı tane cümle yazdık. Altı cümle yazdıktan sonra o cümleler üzerinden her bölüm için böyle doğaçlama diyaloglar yazdık. Kendimiz doğaçlama yaparak yani bir yandan. Ee, ve hani bu şekilde böyle aslında doğaçlamalı bir böyle ilk bir versiyon çıktı ortaya. Böyle sanki seyircinin bir salonun ortasına atıldığı ve orada böyle kim kim anlamadığı, geç kalma hissiyle başladığı bir e, film biraz hayal ettik. E, öyle bir senaryo e, ilk drafttan sonra da biraz üzerine çalıştık ve e, daha sonra da casting süreciyle beraber e, provalarla da hani e, filmin yapımına böyle hazırlandık yani. Bundan böyle bahsedebilirim bu şekilde. Böyle bir amacı vardı yani biçimsel ve içerik olarak böyle iki şeyin e, birleşmesiyle başlayan bir yaratı süreciydi.
Teşekkür ederiz. Evet, e, izleyicilerimizin sorularını alabiliriz. Yalnız e, küçük bir ricamız olacak. Ortalama otuz dakika olduğu için e, filmler sonrası söyleşi süremiz, tekrar eden soruların sorulmaması ve e, siz değerli izleyicilerimizin arka arkaya beş altı soru değil, mümkünse bir ya da iki soru sorması, tekrar elbette sıra geldiğinde memnuniyetle söz hakkı veririz. Ve ayrıca burada sadece yönetmen değil, filmimizin değerli oyuncuları da var, ekipten diğer üyeler de var. Yani bu, e, hepsini kapsayacak şekilde sorularınızı yöneltmeniz keyifli olacaktır. E, buyurunuz. Mikrofon geliyor, bekleyiniz lütfen.
Teşekkür ederim. Ee, üzerine daha düşünüp proses edip aslında yorumlamak istediğim bir film ama ilk tepkim çok içeriden bir yerden çok sevimli bulduğum bir şeydi. İzlemek, e, izleme keyfi güzel bir keyifti yani. Ee, ben aslında tam da oyunculuklar üzerinden gidecektim siz.
Ne güzel, şahane.
Ee, çünkü hani parçalı bir yapıda bir ritim takip etmek, hani senaryoyla nasıl muhatap oldular, senaryonun tamamıyla mı muhatap oldular, sadece kendilerine ait olan kısımlarla mı muhatap oldular ve bu ritmi kurarken çünkü son derece akışkan, yani inanılmaz akışkan e, oyunculuklar izledik.
<laughs>
Yani hani film parçalı bir film ama oyunculuklar son derece akışkandı ve muhteşemdi yani her biri. Esra Hanım e, muhteşem bir performans sergilemişti. Çok e, çok teşekkür ediyorum yani böyle güzel performansları izlememize sebep olduğunuz için. E, böyle parçalı bir metne hazırlanırken yani nasıl hazırlandınız, metni nasıl muhatap aldınız oyuncuların her biri? Ee, ve yönetmenimiz belki yazarkenki doğaçlama tekniğini acaba oyuncuları yönetirken de kullanmış olabilir mi? Böyle bir izin vermiş, alan tanımış olabilir mi? Gibi bir şeyler döndürüyorum zihnimde. Eğer anlamlıysa sizler için cevaplamanızı isterim.
Ben çok kısaca konuşayım, sonra oyunculara vereyim. Ee, aslında biraz çalışma yöntemi olaraktan hani filmi kısa sürede çektik. on dört günde çektik. Ee, burada e, şöyle bir düşüncemiz vardı biraz. Ee, bir tiyatro oyunu gibi işte otuz dakika boyunca aktığımız sahneler oluyordu ve biz kimi zaman iki kamerayla onları böyle parça parça bölerek şimdi şu kadar oynayın, şimdi açı karşı açı değil, siz yaşayın, biz sizi çekeriz merak etmeyin gibi bir yaklaşımla. O yüzden oyunculara alan veren, e, tekrarlar aldığımızda da hani onun aynısını yaptan öte burada nasıl geliyorsa öyle yapın. Biz onu kurguda böyle yaşamın kopukluğuyla ele alacağız diye düşündük. E, artık oyunculara verebilirim.
Ee, hoş geldiniz. Ee, şimdi Ziya ile çalışmak tabii e, şu şekilde e, senaryoyu okuduktan sonra e, yani yönetmene, yazara ne yazdığını kesinlikle o, o yazdığı şeye ve nasıl yöneticine, yöneteceğine hakim olan biriyle çalışmak bir kere çok büyük konfor.
E, sırtını dayayabiliyorsun. Sen kendi içinde doğaçlamalar yapıyorsun ama bu film özelinde e, evet bir doğaçlamalar oldu. Ama ben biraz e, biraz değil çokça e, Ziya'nın gözünün içine baktım. Yani o bana çok daha iyi geldi. E, ben doğaçlamayı severim, böyle bir durmadan bir bir fırlamam, böyle fırlarım aradan ama bu film özelinde açıkçası hani e, onun hayal ettiği bir şey olduğu için e, kendim bir katkıda bulundum ama e, onun doğrultusunda gitmeyi e, tercih ettim açıkçası. Doğaçlama vardı. E, çok büyük alan gerçekten size tanıyor. E, ama o tekste onun dünyasına e, adapte olmak için gerçekten göz göze oldu mu, oldu mu diye odaya girip, değil mi? E, o şekilde çalıştık. Çok da mutlu oldum. Çünkü o, o sınırlar size oyuncu olarak aslında e, çok büyük bir özgürlük de e, veriyor. E, kaybolmuyorsunuz yani. O çok e, önemli ve ben çok rahat çalıştım. E, bunları söyleyebilirim. Halil'cim sana veriyorum.
Ee, yani ben de benzer şeyleri söyleyip tekrara düşmeyeyim ama ben bu e, alan açmakla alan yaratmak arasında fark olduğunu düşünüyorum. Bu e, yani burada görünen çoğunlukla ilk başta e, oyuncu mahareti gibi görünen şeylerin çoğunlukla yazar ve yönetmen mahareti olduğunu aslında e, o alanı e, yaratan otör e, yaratıcının e, sayesinde olduğunu düşünüyorum. E, onlar evet bir çok fazla doğaçlama yapıldığı ya da işte oyuncuların çok fazla bu alanda rahatça dolaştığı e, görünüyor olabilir. İlk başta böyle bir algısı olabilir filmin. E, ama bu tamamen yaratıcının e, planladığı ve inşa ettiği alanla ilgili. O alan daha önce e, özellikle yazarlık yani hikayecilik özelinde söyleyebilirim. O hikayecilik daha önce çok iyi kurulmamış olsaydı e, burada bizim yapmış olduğumuz o alanda gezdiğimiz oyuncu olarak doğaçladığımız ya da işte kendimizi bıraktığımız yerler bir faciaya <laughs> dönüşebilirdi yani günün sonunda. E, o yüzden e, özellikle böyle filmler gördüğümüzde e, her zaman yazara ve yönetmene bakmamız gerektiğini düşünüyorum.
Ha, böyle mi devam edelim?
Ben mi konuşuyorum? Valla senaryo sürekli değişiyordu.
Ee, ben bir şey ezberleyip gidiyordum. Ziya Hoca şunu söylesene diyordu. Şunu yapalım mı diyordu. Ee, set bitiyordu. Tekrar bir şey çekmeye çağırıyorlardı. Film bitmiyordu. Ben şu an burada olmaktan çok mutluyum. Yeni bir sahne vermeyeceğim artık yani. Çok güzel. Ee, onun dışında ne diyecektim? Çoğu böyle hani şunu ekleyelim mi, şunu çekelim mi dediği yerler de atmış bu arada kurguda. Ziya Hoca eğlenmeye film çekmiş yani. Böyle bizimle eğlenmek için filan. Ee, ama çok eğlenceliydi, çok güzeldi. Kendisi gerçekten çok e, arkadaş gibi bir insan. Ve iyi biri. Ve iyi biri diyor Halil Babür. Halil devam filminde de oynamak istiyor. Ee, öyle. Ben daha başka bir şey söyleyeyim mi senaryoyla ilgili? Herkes konuşsun yani. Ben konuşurum yoksa yani benim umurumda olmaz. Evet, ikinci buyur.
Ee, benim için de ben e, hem uzun zamandır da herhalde Ziya'yı tanıdığım için anlaşması ve kafasında ne olduğunu anlaması benim için e, biraz daha kolay oluyordu. E, e, çekim sırasında da yani doğaçlamaya alan açan zaten bir doğaçlamayı da nereye doğru yapacağımızı bildiğimiz ya da bildiğim, tahmin ettiğim bir e, senaryoydu. Tamamını zaten hani biliyorduk e, senaryonun, sadece öyle bir soru sormuştunuz galiba, hani parça parça kendi bölümlerimiz mi yoksa tamamı mı diye, hepsini e, biliyorduk. E, böyle bir cevap verdim kısaca.
Ee, için ya bu epizod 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 giden, tabii ki senaryonun bütününü biliyorduk ama hani bütünü izlediğinde bu üslup birliği, bu Ziya'nın hani birbirine hiç benzemeyen oyuncuların bir araya gelip böyle bir film, ben izlediğim filmi çok sevdim. İçinde insan olduğunda e, tam doğru bir değerlendirme yapamıyor ama ben bugün filmin seyircisi oldum. Yani hiçbir performans kaygısı duymadan izlediğim e, şeyi çok sevdim. E, şu an hala e, senaryo ve şu an çıkan film, <coughs> Ziya'nın ilk filmini de çok seviyorum. E, gerçekten bu deneysel ve bu beden kullanımı çok sık herhalde sinemada yapmadığımız bir şey. Bazen ayaklarımızın olmadığını düşünüyoruz. Bazen sadece ağzımızdan sözler çıkıyor ama sözü unutup e, tamamen bir beden olarak, yani oyuncunun bedeni kullanımı açısından bu filmi çok sevdim. Teşekkürler Ziya ve bütün ekip.
Merhaba. Ee, bu proje için ilk e, Ziya ile görüştüğümüzde, yani Ziya ben hani beş yaşında <laughs> kızı olan birisine oynayabilir miyim gerçekten bilmiyorum. E, çünkü yani bana genel olarak hep küçük göstermem itibariyle çok küçük yaş karakterler geliyor. Hala bana üniversiteli oynatmaya çalışan <laughs> hani evet. Ve yani Ziya güven bana, olur sende o var dedi ve bir gün hatta e, ofiste Özer'le beraber bir yani YouTube introsu gibi bir şey çektik, yani denedik. Oluyor mu? Bir anda çıktı gerçekten ikimizle e, bir, bir aradayken, yani Özer'le bir araya geldiğimizde de zaten e, bir şeyler böyle pat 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 akar ya, e, o gerçekten hayatın içindeymiş gibi olur ya, biraz öyle bir enerji yakaladık biz de ikimiz. Yani ben partnerimle alakalı konuşabilirim ve burada çok doğru bir kast yapıldığıyla alakalı konuşabilirim. Yönetmenin e, ne kadar e, güvenerek insanlara alan açtığından bahsedebilirim aslında. E, bizim mesela bir merdiven sahnemiz doğaçlama. E, çok da uzattığımız bir sahne. Oradan da çok güzel anlar kullanmışlar. E, çok mutluyum yani böyle biraz sahne tiyatro oyunculuğuyla sinema oyunculuğu arasında şöyle farklar oluyor. İşte sahne değişiyor, ışık değişiyor, sürekli bir setup değişiyor. Sen arada kopuyorsun, gidiyorsun. Yani biz gerçekten orada evde e, bu yemek e, anma e, günü sahnelerinde biz gerçekten bir anmanın içindeydik ve e, hiç kesmedik aslında. Hiçbirimiz rolümüzden çıkmadık. Her şey çok aktı, döndü, dolaştı e, ve güzel bir sonuç ortaya çıkmış. Ben bugün gördüğüm şeyden çok mutlu oldum. Çok gerçek hissettim açıkçası. Teşekkür ederim o yüzden bütün ekibe, herkese. E,
Ee, yani gördüğüm, ilk okuduğumda o kadar çok beğendim ki bu senaryoyu. Ee, ve dedim ki bana ne versen oynarım yani. Onu da oynarım, bunu da oynarım. Okey dedim yani. Yeter ki içinde olayım. Çok heyecan duydum ve okuduğum zamanki heyecanın çok daha üstünde bir heyecan ve zevkle izledim bugün. Çok tebrik ederim seni. Yani bütün oyuncuları. Çok güzel ve yeni bir dünya. Ee, humoru çok ve belki işte bu işte orta sınıf alışkanlıkları, kodları, kültürlü, kültürüyle, yani Türkiye'nin diyeyim en azından çok güzel, çok ince bir yerden dalga geçen, hepimize bu güldüren ve birazcık rahatlatan alanı açtığı için ilk başta okuduğumda da zaten bunu hissedip en çok da buna tav olmuştum. Ee, ve çok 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 beklentimin de çok çok üzerinde bir iş oldu ve çok mutluyum içinde olduğum için.
Ee, arkadaşlarımın söylediklerine katılıyorum hepsi. <laughs> Ee, gerçekten hani senaryo zaten hepimizin önündeydi. Ondan sonra sahneler çekilirken az önce söylenilen gibi hani siz istediğiniz gibi, içinizden geldiği gibi yapın. Ondan sonrasını hani biz çekiyoruz zaten olayını ilk defa yaşadım. Çok tedirgin oldum. Ee, çekerken çok güzeldi çünkü yani aklım almıyordu o nasıl birleşecek falan diye. Hala almıyor. Nasıl yaptıkları hakkında bir fikrim yok. Bence Ziya büyücü falan. <laughs> Ee, çok teşekkür ederim. Teşekkürler.
Ben, ben oynamadım.
Oynadın sen.
Evet, yani bu arada şunu da <clears throat> eklemek isterim ki aslında benim de filmde en ilgimi çeken kadınlar arası kurulan e, ilişkiydi. Çünkü yani biz e, dört beş tane kadının olduğu bir hikayede onlardan farklı özgün bir kadın, iki kadın yaratıldığını gördük ama aslında bu ilişki ağının ve böyle olumlu anlamda söylüyorum, mizahi olarak da sunulan o tekinsizliğin çok doğru kur, böyle korunduğunu düşündüm anlatının sonuna kadar ve o anlamda yeni bir alan açılmış. Ee, bunun da not düşülmesi gerekir sanırım. Tekrar teşekkürler. Buyurun, sorularınıza devam edebiliriz. Bekleyiniz, mikrofon geliyor.
Merhabalar, hoş geldiniz Antalya Film Festivali'ne. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim, e, oyunculuklarda anlatılanlar kadarıyla çok eğlenceli e, ve güzel anlarla birlikte bir çekim olduğu çok belli. Zaten filmi izlerken de bu biraz doğaçlama, hani oyunculara biraz daha hani alan açımı olduğu e, bariz, belirgin. Burada hani benim hissettiğim, e, benim burada e, bu film festivali izlediğim dördüncü ya da beşinci ulusal e, filmdi e, bu kategoride. Ee, evet, birkaç bölüm arada güzel komedi, mizah, e, espriler güzel çıkmış ama e, bütününe bakarsak bir kopukluk var. Hani en sonki kapanış sahnesi o e, güldürdü, kapanış çok güzel olmuş. Fakat en sonki bölüm uzatılmış. Hani bazen filmden koptum. Ben dedim hani ne izliyorum? Bazıları çok saçma geldi gibi. Bir kopukluk var. Ee, yani hissiyat genel anlamda böyle bir hissiyatım oldu. Ee, dedim ben totalde e, böyle film biraz soru işareti, e, bu kategoride bir soru işareti bıraktı yani.
Ee, evet evet yani kopukluk olan bir film bir yandan.
Ama o böyle bir yandan da denemek istediğimiz işte o kopuklukla ilgili bir şey. O kopuk olanların her bölümün birbiriyle ilişkisinin biraz evet seyircide o arasının boşluğu, o, o aradaki boşlukta gezmek isterseniz gezebilirsiniz, gezmek istemezseniz. Yani, yani şey değil yani o açıdan yani hani herkese yönelik değil. Evet biraz o açıklığın verildiği bir film bir yandan hani biraz amacımız oydu diyebilirim bir yandan ama onun da kimilerinin için orada bir kayboluş yaratabileceği bir gerçek tabii olabilir. Aynen. Teşekkürler.
Evet, buyurun. Soru sormak isteyen, görüşlerini iletmek isteyen, sizlerin eklemek istediği başka hususlar var mıdır? Yapacağınız her bir açıklama kıymetli olacaktır.
Şimdi evet, ben ekleyebilir miyim bir şey izniniz olursa?
Elbette, buyurun.
Es vermeniz çok <laughs> ürküttüm. Ee, şimdi ben bu filmin ana hikayesinde bir araba sürme öğretme hikayesi var. Ne oluyor lan? Araba sürme öğretme hikayesi var işte. Ee, ha öyle mi? Tamam. O kadar mı? <laughs> Eklememi istemiyorsunuz. O kadar şeylere, mobbinge gerek yok arkadaşlar. Tamam ekle. Ya arkasının, şimdi ben karaktere, karakterlere orada araba sürmeyi öğretiyorum ya. Arka plandaki hikayede ben araba sürmeyi bilmiyorum. Benim ehliyetim yok. Ee, ben bu film sayesinde iki gün ehliyet, yani sürücü kursuna gittim. Araba sürmeyi bu film sayesinde öğrendim. Buradan ehliyetimi aldığı için yapımcımız Anna Maria'ya çok teşekkür ederim. Ee, aslında ben araba sürmeyi de biliyormuşum. Onu fark ettim. Babamın yanında süremiyormuşum. Ee, ama babamı görseniz yani siz de süremezsiniz. Schumacher de süremez, Hamilton da süremez yani. Ee, onu fark etmiş oldum. Ben de usta şoför kanı varmış yani biraz. Anamın sülalesi de şoför bu arada. Böyle saçma sapan bir hikaye var arkada. Onu da eklemek istedim. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Peki ben de az evvel e, izleyicimizin e, yönelttiği e, yoruma ilişkin e, çok kıymetli buluyorum yorumunuzu. Çünkü bu e, seçkide bir taraftan çok hazır, çok kapalı, girişi gelişi sonucu belli olan ve izleyiciye hazır bir paket olarak sunulan anlatılar vardı. Bir diğer taraftan da izleyicisini bu filmde olduğu gibi ve buna benzer birkaç film daha vardı.
Belli bir boşluğa davet eden, belli bir düşünüşe, keyfe, hazza kimi kez davet eden filmler vardı. Bu film de bu anlamda bir kere daha altını çizmek istiyorum. Kendi özgün katkısını seçkimize sunmuş oldu. Tekrar teşekkür ederim bu akşam burada bizimle olduğunuz için. Başarılar diliyoruz. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.